Bugünkü videomda bu muhteşem lezzetli ıspanaklı köstebek pastanın tarifini sizlerle paylaştım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine harika bir tarifle karşınıza geldim. Borcam tepside ıspanaklı köstebek pasta yapacağız. İlk olarak doğal yeşil rengi elde etmek için ıspanaklarımı rondodan geçirmem lazım. Ispanaklarımı da yaprak kısımlarını güzelce yıkadım. Şu sap kısımlarını keserek sadece yaprak kısımlarını kullanacağım. Hemen şöyle rondomun içine bıraktım ve yarım su bardağı sütümü ilave ettim. Rondodan geçireceğim. Yetmezse, eksik hissedersem kalan yarım su bardağı sütümü de ilave edeceğim. Kalan sütümü de ilave ettim. Toplamda 1 su bardağı süt kullanmış oldum. Hemen şimdi kekimi çırpmaya başlayabilirim. Kekim için 3 adet yumurtayı karıştırma kabının içine bıraktım. Hemen üzerine de şöyle 1 su bardağı toz şekerimi ilave ettim. Krema kıvamına gelene kadar güzelce çırpacağım. 1 su bardağı sıvı yağımı, 1 su bardağı püre haline getirmiş olduğum ıspanağımı ilave ettim. Tekrar bir daha çırpacağım. Süt de püre haline getirmiş olduğum için ekstra süt kullanmaya hiç gerek yok. Kontrollü bir şekilde unumuzu da ilave edelim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya da ilave ettikten sonra artık güzelce kek hamurumuzu çırpabiliriz. Bütün malzemelerimizi kullanmış oluyoruz. Kekimizin kıvamı bu şekilde akışkan. Hemen şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum borcam tepsime kek harcımı boşaltıyorum. 180 derecede ısıtmış olduğum fırınıma kekimi vereceğim. Güzelce pişecek. Ispanaklı köstebek pastamın kreması için 6 su bardağı sütümü tencereme bıraktım. Hemen üzerine de 6 yemek kaşığı un, şöyle 8 yemek kaşığı da toz şekerimi ilave ettim. Güzelce bir karıştıracağım. Sonrasında ocağıma alacağım. Kıvam alana kadar pişireceğim.
Topaklanmaması için sürekli karıştırarak pişirmemiz lazım. Pişen muhallebimizin içine hemen şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağını ve bir paket şekerli vanilimizi ilave ettik. Biliyorsunuz vanilya mis gibi bir koku ve harika bir tat veriyor muhallebilerde. O yüzden onu pişerken değil de muhallebimizi pişirdikten sonra ilave ediyoruz. Şimdi yağ eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Sonrasında da soğuması için bir kenara alacağım. Şimdi köstebek pastamızı artık şekillendirmeye başlayalım. Hemen soğuyan kekimizin şöyle üst katmanını bıçakla keserek çıkartalım. Kesmiş olduğum üst katmanı şöyle çıkartıp hemen rondomun içine atacağım. Rondodan geçireceğiz çünkü tekrardan üzerine serpiştireceğiz pastamızın. Gerçekten çok lezzetli bir pasta olacak. Rengi de muhteşem, görüyorsunuz. Hiçbir şekilde gıda boyası kullanmadan sadece ıspanakla yapmış olduğumuz bir püreyle hazırladığımız kek. Ara katman olarak da hazırlamış olduğumuz muhallebiyi güzelce spatula yardımıyla yayalım, her tarafına eşit olacak şekilde. Muhallebimin hemen üzerine de blenderdan geçirmiş olduğum kek parçalarını serpiştiriyorum. Kekimizi güzelce dilimledikten sonra da süsleme aşamasında üzerine ben narla süsleyeceğim. Dilerseniz siz farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Ispanaklı köstebek pastamız yenmeye hazır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oldukça lezzetli ve nefis bir pasta. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz çok lezzetli bir pasta. Çok uğraştırmadan evdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.